Merhaba gençler, kazanım yüz otuz dört birinci soru. Şimdi bu soruda şöyle yapalım. Bize sorulan E A B'nin alanı. Şimdi şu sekiz olan yer A E uzunluğu taban olarak düşünürsek bu yüksekliği bulduğumuzda soru bitecektir. Dolayısıyla şimdi bir benzerlik ya da eşlik bulmaya çalışalım. A olsun bu açı, bu da B olsun. A ile B'nin toplamı doksan olduğu için buraya da A kalır. Burası da B olur. Şimdi şu üçgenimizle şu üçgenimizle bu üçgenimiz ne olur? Eş olur. Sebep doksanın karşısındaki kenar ile burada doksanın karşısındaki kenarın eşit olması. Yani kare olduğu için kenar uzunlukları da eşittir. O halde bu iki üçgen eştir. Eş olduğuna göre burada A'nın karşısında ne var? Şöyle göstereyim. A'nın karşısında sekiz var. O zaman burada A'nın karşısında kaç olacak? O da sekiz olacak. Şimdi üçgenin alanı şu taban ile şu yüksekliğin çarpımının yarısı değil mi? O halde alan sekiz çarpı sekiz bölü ikiden otuz iki birim kare bulunur. Evet, bu sorumuzda da e, A B C'de kare verilmiş. A E F D'nin alanı, yani dikdörtgenin alanı kırk dokuz santimetre kare olarak verilmiş. Bize X soruluyor. Şimdi öncelikle şu A K B'yi gördüğümüzde bir dik inilmiş hipotenüse ait Öklit gelsin aklımıza. Şöyle yazabilir miyiz? Şuraya A diyelim. Buraya B diyelim. Şurası da A artı B olur. Şimdi e, x'in karesi A ile tamamının çarpımıdır. Yani x kare eşittir A çarpı A artı B'dir. Peki A çarpı A artı B aynı zamanda dikkat ederseniz şu alanı da vermiyor mu? Burası o zaman kaç? kırk dokuz. X kare kırk dokuz ise x buradan yedi bulunur. Sorumuz da benzer bir soru. Daha önce çözdüklerimize. Şimdi önce şunu indirelim.
Daha önce de yaptığımız gibi, önceki kazanımda, e, birinci kazanımda yaptığımız gibi şöyle yapalım. Şurası A, burası B olsun. Burası A doksan, burası da B olur. Bunlara eş demiştik. Çünkü şu doksanların karşıları eşit olduğu için eş üçgenlerdir. Yani A'nın karşısı altı ise burası da altıdır. Dolayısıyla şu üçgenin alanı on sekiz olur. altı çarpı altı bölü ikiden on sekiz olur. Peki şimdi diğer aşamaya geçelim. Şurası A artı B olacak. Şuraya B dersek. Şurası komple A artı B. Kare olduğu için diğer kenarda A artı B. Bize e, toplam alanı otuz dört vermiş. Yani on sekiz ile alan E, F, C, D eşittir otuz dört. Buradan alan E, F, C, D on altı çıkar. Peki e, nedir alan E, F, C, D aynı zamanda? A çarpı A artı B. Yani A çarpı A artı B eşitmiş on altıya. Peki Öklit'ten yararlanırsak şu üçgende, şu üçgenimizde Öklit'ten yararlanırsak ne olur? X'in karesi, şunun karesi bununla tamamının çarpımıydı. Bir önceki örnekte de bunu görmüştük. Yani A çarpı A artı B'ye eşit. Peki nedir A çarpı A artı B? on altı olduğunu biliyoruz. X kare on altı ise X buradan dört bulunur. Hoşçakalın.